Merhaba arkadaşlar, Oyun Saati'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Birinci bölümümüzde sizlerle birlikte çok eğlenceli bir ritim oyunu öğrenmiştik. Gönderdiğiniz çalışmalar, örnek videolarınız için çok teşekkür ederiz. Her biri birbirinden güzeldi. Katılımınız bizi çok mutlu etti. Yine bu bölümümüzde vücut perküsyonumuzu kullanarak Can Karamansoy hocamızdan öğrendiğimiz bir uygulamanın örneğini sizlerle paylaşacağım. 23 Nisan adlı şarkımızı öncelikli olarak internetten arkadaşlar sözsüz bir biçimini indiriyorsunuz. Şimdi ben sizlere bu çalışmanın bir örneğini uygulayacağım. Sonrasında da bölümleri sizlerle birlikte tek tek geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bölümleri sizlerle birlikte tek tek geçelim. Birinci bölümümüzde 1, 2, 1, 2. Birlikte yapalım. 1, 2, 1, 2. Çok güzel. İkinci bölümümüz arkadaşlar. 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 1. Üçüncü bölümümüz 1, 2, 1, 2. 1, 2, sağ ayak yere, sol ayak yere. 1, 2, 1, 2. Tekrarlayalım birlikte arkadaşlar. 1, 2, 1, 2. Çok güzel. Son bölümümüz en önemli bölümümüz diyebiliriz. Dikkat edilmesi gerekiyor. Birlikte bir deneyelim arkadaşlar. 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2. Tekrar ediyorum. 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2. Birlikte yapalım. 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2. Şimdi Öğrendiğimiz bölümleri müzik eşliğinde yapmaya çalışalım arkadaşlar. Evet, en son bu şekilde bitirebilirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızın örneklerini yine bizlere göndermenizi diliyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz. Sağlıklı kalın, hoşça kalın arkadaşlar.